Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Arkamda gördüğünüz gibi arkadaşım sağ olsun geldi. Otları biçiyor. Tabi tırpanla biraz zor oluyordu. Yeni arazimizi birazdan sizlere göstereceğiz. Çok da yakın öbür kümesimize. E ama sadece kendimizin olduğu için çok güzel olacak arkadaşlar. Yumurta toplaması videosu gelemiyor. Neden dersiniz? Sabah bakıyorum yumurtalar yok. O yüzden arkadaşlar böyle güzel bir yer kendimize bulduk. Burada zaten hemen yakın göstereceğim böyle de. Hemen burada güzel kümesler yapacağız inşallah. Sizlerin de dualarınızı eksik etmeyin. Videomuza başlayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şimdi otları biçiyoruz. Ben zaten bayağı dün biçtim orada. Ee, fazla biçtim. Şimdi arkadaşımız geldi sağ olsun. Güzelce otları biçiyor Mustafa Akman kardeşime. Zaten burada gördüğünüz gibi sağ olsun yardıma geldi. Şöyle güzelce arsamızı arkadaşlar şimdi şuradan alacağız. Bayağı büyük de biz şimdi böyle işaretledik yani. Buradan şu karşı tarafa yani buradan çaprazlama böyle olacak. Ee, buradan da böyle düz ağaçlara kadar gitmeyeceğiz. Şuradan da şöyle şuraya kadar böyle buradan arkadaşlar şöyle dikdörtgen şeklinde beş yüz metre falan bir yer oluyor. Bizim için de gayet güzel. Bakalım inşallah burada güzel kümesler yapacağız arkadaşlar. Deve kuşu da, deve kuşu yumurtası alıyoruz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, deve kuşu yumurtasını da alacağız arkadaşlar. Temmuz'da inşallah e, hazır olacak. Biz de kendimiz gidip alacağız. Ondan sonra yumurtalarını makineye, yeni makineye alacağız. Makineye koyacağız. Güzel kafesler yapacağız. Güzel kümesler yapacağız inşallah arkadaşlar. Ondan sonra deve kuşumuz da olacak arkadaşlar yani. Ne yapalım şimdi? Tepo'ya güzel bir kümes yapacağım. Rukiye'ye güzel bir kümes yapacağım. Ondan sonra deve kuşlarına güzel peron yapacağız. Ee, çok güzel hayalimiz var arkadaşlar. Siz de bize destek olun. Like atın, videoları izleyin arkadaşlar. Bu hayalimize siz de destek olun arkadaşlar. Sizler için güzel görüntüler elde etmek için güzel işler yapacağız arkadaşlar. Bunu hepimiz başaracağız arkadaşlar. Emek varsa ekmek vardır. Biz de güneşin altında uğraşıyoruz bir şeyler yapmak için. İnşallah Allah da emeklerimizi boşa çıkarmaz. Güzel yerler yapacağız arkadaşlar. Böyle güzelce ne bakalım tarlamızı şöyle arkadaşlar, yani zaten otları burada biçiyorduk. Olsun yamuk git boş ver. <laughs> Yani temiz, sen kendine dikkat et yeter. Yani gördüğünüz gibi arsa bu kadar. Zaten şöyle göstereyim arkadaşlar nereden başlayacağız diye. Ben dün tırpanla biçtim baya ama tırpan da biraz kesmiyordu. Olsun gene de makinamız geldi şimdi. Buradan Şükrü abime tekrardan çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkadaşlar bu ağaçtan başlıyoruz yani. Şu ağaçtan telle buradan başlayacağız. Şöyle yukarı doğru gideceğiz. E, bayağı da uzun bir yer kalıyor bize. Güzel bir peron da yapacağız arkadaşlar. Kendimize e, oturmaya, çay içmeye yerimiz de olacak İnşallah. E, sizler de gelebileceğiniz arkadaşlar. Yani sıkıntı yaşayamayacağız. Sizler de gelip öyle bir semaverde çay içeceğiz inşallah. Öbür YouTuber arkadaşlarımızdan da onları da davet edeceğiz inşallah arkadaşlar. Öyle bir konuşuyoruz bakalım. Buradan Harikalar Diyarı'na selam olsun. Bisikletli Rehber, İbo'nun Tavuk Çiftliği, Resul Hoy. Oradaki arkadaşlarıma da çok çok selam olsun. Çok destekliyor onlar da. Allah razı olsun. Sizlerden de arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi burası son. Yani şu tel Şöyle şuradan arkadaşlar böyle buradan kapatıyoruz. Zaten arka taraf kapalı. Bunlar çam ağaçları var. Şöyle güzelce oraya kadar şöyle oradan o benim arkadaşıma Ferdi Rami'ye. Rami'nin oradan geleceğiz arkadaşlar şuraya kadar. Böyle bayağı bir büyük bir arazi. Bakalım inşallah bir sıkıntı yaşamazsak burada devam edeceğiz arkadaşlar sizlerle beraber de. Şimdi burasını böyle göstereyim dedim sizlere. İçeride tavukları da göstereceğim arkadaşlar. Videomuz devam edecek. Evet arkadaşlar kümese geldik. Akşamüstü oldu. Tarlayı bayağı bir biçtik yani bitti komple. Biçme şeyini bitirdik arkadaşlar. Biçme işini bitirdik. Şimdi geldik, yağmur başladı. Eyvah lan Tefocum, lan bıraksana kızı ya. Ulan sen var ya. Şu şunları da arkadaşlar hepsi böyle içeri doğru giriyorlar. Bunlar hepsi girsin. Artık biz de yavaştan toparlayalım sağa solu. Oraya da arkadaşlar pazartesi başlayacağız inşallah. Telmel çekmeye devam edeceğiz. Ondan sonra kümesler yapım videolarını da çekeceğim arkadaşlar. Hepsini merak etmeyin. Çok güzel yer. Ee, inşallah oraya da güzel bir kümes olarak sizlere göstereceğiz arkadaşlar. Ayfer'cim, Ayfer'cim ne yaptın? Yemin var, suyun var maşallah, kocaman kızsın orada durmuşsun. Bakayım yağmur girer mi buraya? Girmez. Altında beton. Tamam babacığım sen oralarda takıl. Şimdi denizli tavuğumuza gösterelim arkadaşlar. Bunlar da hepsi akşam girdiler içeriye. Şöyle bak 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 bak. Maşallah ya sen ne kadar güzel bir annesin ya. Ne oldu? Ne oldu marancık seni? Maşallah maşallah. Bunlar arkadaşlar dediğim gibi maranlara da kümes yapacağım. Lavanderlere de kümes yapacağım. Yeşilcilerimiz de var biliyorsunuz. E, dört beş tane de yeşilcimiz olması lazım. E, bafları da güzel bir yer yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra belki güvercin kümesi de yapabiliriz. Birkaç tane öyle süs güvercini yani böyle güzel güvercin e, alıp da koyabiliriz arkadaşlar. Evet kamera arkası geldi. <laughs> Şimdi biraz dağıldım.
Fena yağıyor.
Gerçekten çok fazla yağıyor kanka. Değil mi? Acaba baksana oo.
Evet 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 fena yağıyor.
İşte video çekmek için koştum geldim ama yağmura yakalandım tekrardan. La ördekler ne haber? Birisi demiş ki ördeklere. Abi demiş bir tanesi erkek. Valla erkekin yani erkek olması için biraz gri olması lazımmış. Yabani ördek öyle oluyor. Şöyle bakalım biz e, Nazlımız da arkadaşlar acayip bit sarmıştı sabah. Yani bak bak papaza bak, gel buraya papaz. Oğlum gitsene kümesine, bir yere git ya. Allah Allah. Şimdi burayı da temizledim arkadaşlar. Aynen lan gel biraz şurada duralım. Çok fazla yağmur yağıyor. <laughs> Gerçekten fena yani. Şimdi burayı da güzelce temizledim arkadaşlar. Bit ilacını da güzelce sıktım. Adını unuttum vallahi, gene söyleyeceğim arkadaşlar bir dahaki sefere. E, bidon bidon şeklinde satıyorlar. Evet kızımızı da şöyle güzel çıkarttım dışarı. Kül banyosunu yaptırdım. Kasasını temizledim. Bütün otlarını attım. Altına çimento kağıdı koydum. Ondan sonra biraz da saman koydum. E, tekrardan yumurtaları da bitlerden arındırdım. Tekrardan altına koydum. Geldi yine oturdu. Böyle biraz buğday falan koydum. Yine karıncalar e, karıncalar için bir şey bulacağız inşallah. Bakalım ama aman mahvoldum ya. Neyse şimdi içeri doğru geçelim arkadaşlar. Acayip yağıyor. Hoş, bu kısa kollu olduğumuza bakmayın. Tekirdağ'da böyle e, akşama kadar yanıyorsun güneşten, akşam yağmur yağıyor. Şimdi içeri doğru geçelim. Luffy'yi de göstersen. Luffy'yi bağladık. Şöyle Luffy'yi de ufaktan gösterelim. Luffy, Luffy, yes, yes. Hadi gir içeri, gir gir gir. Gir. Dur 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 dur. Gel. Luffy arkadaşlar rahat durmuyor fazla. E, civcivlere de saldırıyor. Gel kızım, gel. Hadi içeri, hadi içeri.
Ha, ha, gir oraya. Devam <laughs> arkadaşlar, gidelim. Acayip yağmur yağıyor. Şöyle içerideki hayvanlarımızı, civcivlerimizi falan göstereceğim sizlere. Kapıda, kapıda rüzgardan e, kırıldı arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Elektrik gitmiş arkadaşlar. E, bizim çiftimiz de burada duruyor. Belki gözükmüyor da olabilirim ama Rukiye'cimiz burada. Necmi de Rukiye ikisi çok güzel anlaşıyorlar. Ben şöyle geçeyim. Allah Rahmim. <laughs> Çekiyor mu?
He.
<laughs> Ulan var ya. Ya arkadaşlar kapı gitti gene. <laughs> Eyvah eyvah.
Kapı uçuyor be.
Kapı uçtu yani o kadar. E, buranın yani buranın özelliği de böyle arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Allah'a emanet duruyor. Ee, şöyle biraz böyle dursun bari de. Yani videodan sonra düzeltelim arkadaşlar. Yaptım, o kadar menteşe attım ama rüzgar mesela böyle bazen kendisi açılıyor. Tam kilitlenmiyor yani şu e, plastikten dolayı tam kilitlenmiyor. Neyse. Şimdi makinamızda elektrik gitti. Yani gördüğünüz gibi elektrik gitti. Aman kapıcım düşme. Şimdi elektrik gitti arkadaşlar. Bak bak ikisi çok güzel anlaşıyorlar. İkisi e, mükemmel anlaşıyor. Yakında da yumurtlayacak. Bunlara da güzel bir kümes. Böyle küçük güzel bir kümes yapacağız bunları orada. Şimdi şurada arkadaşlar şöyle fazla sıcaklığını kaybetmeden, şimdi şöyle yani sıcak zaten içerisi biraz sıcak da olsun gene de içindeki nemi falan falan gitmesin. E, elektrik kesildiğinde ne yapıyoruz arkadaşlar? Daha yeni kesildi. Ben çünkü az önce girdiğimde burada elektrik vardı. Yağmurdan dolayı herhalde birazdan ararız biz TREDAŞ'ı. Onlar da bizi takip ediyoruz abi, makine çalıştırıyoruz. Elektriği kesmeyin ya. Yapmayın gözünü seveyim. O kadar keklik yumurtası var içeride. Neyse elektrik gittiğinde arkadaşlar üstüne böyle güzel bir battaniye olur, bir şey olur falan fistan böyle sararsınız. Ya bir saat gitsin, iki saat o kadar önemli olmuyor yani. Hani iki saat olsa da fark etmez ama gene de içini açıp da o içindeki sıcak havayı, nemi dışarı çıkarmayın, çellemeyin. Elektrik gitti mi abi, bekleyin abi. Hemen kapatın böyle. Ondan sonra içindeki hava kalsın. Hani içindeki sıcaklık kalsın ta ki işte elektrik gelene kadar, bir daha motor devreye girene kadar, rezistans devreye girene kadar hiç ellemeyin. Evet, şimdi civcivlerimiz hepsi sapasağlam. Hiç öyle kayıp falan da yok arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde ben şöyle geçeyim. İçerisi karanlık. Lan çıkmayın dışarı lan, yağmur yağıyor lan. Çıkmayın dışarı. Gelin bu tarafa. Şimdi hindilerimizde beş tane hindiler şu camdan böyle, cam da yırtıldı. Camı da bir şekilde yapacak ama e, yeni yerimizde inşallah güzel bir kendimize böyle oturmaya yer yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi ot biçerken de söylemiştim. Güzel bir oturma yeri yapacağız. Ondan sonra deve kuşu peronları yapacağız. Deve kuşu kafesleri, kümesleri yapacağız. Ondan sonra brahmadır, lavanderdir, baftır. Belki dediğim gibi güvercin de üç beş tane böyle alırsak e, alırız, bilmiyorum. Alır mıyız Rami?
Alırız alırız.
Aynen, Rami de okey verdi. Ya Rami ile beraber yapacağız yani arkadaşlar. Güzel bir kafesler, kümesler sizleri bekliyor. Sizlerin içinde güzel videolar da çekeceğiz. Orada daha farklı içerikler de çekeceğiz. Hep de tavuk olmaz yani, değil mi arkadaşlar? Kaç kişi yazmış ki şey demiş. Abi bu ne ya, ne izliyoruz biz, sadece tavuk. E, Ahmet'in tavukları. Yani şimdi ne yapabilirim <laughs> yani, değil mi abi yani?
Yani.
Sonuçta Ahmet'in tavukları diye bir kanal açmışız. Ev evcil hayvanlar, ev yabani hayvanlar fark etmiyor. Yani Gene biz farklı içerikler daha sizleri eğlendirmek için güzel içerikler de düşünüyoruz arkadaşlar. Bu arada yorumlara pek fazla cevap veremiyorum. Çünkü çok fazla iş yaptığımızdan dolayı yani orayı temizle, burasını yap, yeni yere geçiyoruz. O yüzden arkadaşlar sizden tekrardan özür diliyorum. İçerideki Brahma'yı da şöyle göstereyim, bantladım. Şimdi şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar ayaklarını bağladım. <laughs> Ama her yerden bir şey düşüyor ya, bu rüzgar var ya mahvetti bizi. Şöyle ayaklarını bantla böyle bağladım arkadaşlar. E, bütün parmakları e, şöyle açık halde bantlıyorsunuz şöyle. Bu hayvan zaten geliyor şöyle bir, bir iki gün duruyor. Ondan sonra parmakları da kemikleri kaynıyor arkadaşlar. Hemen böyle gene aynı şekilde duruyor. Hiç bacak arkaya atmaya yok, bir şey yok. Hemen düzeliyor yani. Siz de böyle e, aynı gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. Bantı sadece siyah bant kullanın arkadaşlar. Siyah bant daha iyi oluyor yani. Öbür bantlar para bandı biraz şey oluyor yani. Ee, olmuyor. Hayvanın ayağını mahvediyorsunuz. Sadece elektrik bandı diye geçiyor arkadaşlar. Hayvan ayaklarını geriye atıyorsa ya da parmakları şöyle döndüyse hemen arkadaşlar ne yapıyorsunuz? Bir nal buradan bir tane elektrik bantı alıyorsunuz. Dediğim gibi ilk alttan da üstten de, yani hem alta hem üstte bantları şöyle bir şekilde yapıyorsunuz. Sıkıştırıyorsunuz. Ondan sonra o hayvanın kemikleri kaynıyor. Ondan sonra devam ediyor hayatına. Yani ayakta. Evet hindicim, oralarda gezme babacım ya. Hadi gel. Gel şöyle hindimi de Allah aşkına. Ne kadar büyümüş lan.
Bu hindilerde de ayrı bir şey var. İnsanın böyle peşinden geliyor böyle köpek gibi şey gibi.
Aynen ha. Ya her video çekiyorum kanka. Ee, hep hep peşimdeler ya. Baksana elime oturdu şimdi, görüyor musun?
Aynen. Böyle cana yakın.
Yani çok cana yakın, ileride bizi <laughs> kovalamazsa <laughs> hindileri de bir yer yapacağız.
Evet.
Orada bakalım nasıl.
Aynen.
Ee, dediğim gibi bakacağız, bunları da bir büyütelim. Yani belki bir tersini e, yani yaparız değil mi arkadaşlar? <laughs> Belki öyle bir şey de yapabiliriz yani. Neyse hadi bakalım siz gidin.
Hindi
Biz de dışarı çıkalım. Arkadaşlar şimdi videomuzun sonuna geldik. E, gerçekten çok fazla yağmur yağıyor. İki tane civcivimiz burada kalmış. Onları da ben içeri koyuyorum. Videonun sonuna geldik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Yanında çıkan videoları tıklayıp öbür videolarıma gidebilirsiniz. Buradan da arkadaşlar kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.